Burada birazcık farmlarsak iyi olabilir bizim için. Evet, sahibi geldi. Fark ettim çünkü bundan önce o adam vardı. Hala o var galiba. Neyse sorun yok. Biz Stone Golem'e doğru tekrardan gidelim. Bizim slotumuz boş mu? Bizim slotumuzu da ele geçirmişler. <laughs> Et yiyelim derken <laughs> şeyden olduk. Neyse sıkıntı yok. Başka bir slot arayalım. Evet beyler, an itibariyle 3. bölüme başlamış bulunmaktayız. Hala itemimizi alamadık çünkü item yok serverda. RT'de Helenid veya Eagles bulamadım. Yançar hala pazarda. Bir dakika. Aha dur, PM geldi. Bir dakika. Şu an RT'de Helenid'i buldum. 195M'den. Şimdi almaya gidiyorum Maradona doğru. Beyler Yançar'dan aldım 195M'i. Onda da 23M para kaldı. Hemen gideyim arkadaş neredeyse. Ondan bir alayım itemimi. Evet arkadaşımız da burada. Trade'imizi attık. Kabul eder misin? Teşekkürler. 195M'den şöyle 7 Helenid'imizi. Bunun bir şeyleri eksik gibi ama. Neyse problem yok. 195M'den arkadaşlar artı 7 Helenid'imizi almış bulunmaktayız. Şöyle grafikleri açıp bir bozuk mu değil mi diye de bir bakayım. Evet dostlar, itemi de elime taktım. Bir tane Helenid'imiz var. Bir tane de 7 İB'miz var RPR olarak. İyi oldu ya. Bu bölümde alamayacağım diye üzülüyordum açıkçası. Tam bölüme başlarken adam PM attı. O zaman ne yapalım? Bunun şerefine para kasmaya devam. Şu itemi atmaktan da gurur duyuyorum arkadaşlar. Şöyle yeter yani. 3 tane silahımız var zaten. Birisi Helenit, İB, bir tane de Bow'umuz var. Bunun yerine bir tane daha İB alabiliriz muhtemelen veya Eagles'e de alabiliriz. Duruma göre değişebilir. Dostlar, Half Troll Kaptan ve Berserker farmımızın şu an sonuna geldim. Yaklaşık 2,5 saattir falan farmlıyorum galiba. Şöyle son postamızı da satıyorum, ne çıkacak. Arkadaşlar net olarak 12,5 MB paramız birikmiş. Bunu hemen bankamıza atalım. 1M de galiba ilk başlamadan atmıştım. Bir bakalım ona da. Aynen 1M 100K'da orada var. Arkadaşlar şu an 13,5 M para kasmışız. 2,5 saate yaklaştı muhtemelen. Şunları da alalım şöyle. Bir yan karakterime geçeceğim ben. Ardreon'da ne var ne yok bir bakmak istiyorum. Eğer müsaitse birazcık da Ardreon'da devam etmeyi düşünüyorum. Beyler Ardreon'a geldim. Levelimi düştüm. Çar şu an 55 level. 20 tane Wolf'um vardı. 14 dakikadır buradayım yalnız. Ortalık biraz 56 olduğu için videoyu açıp da gösteremedim.
Şunu da keseyim şöyle. 2 tane bus aldım. Şu an 55 levelde acaba bir şeyler mi dönüyor ben çözemedim. Yoksa şans eseri mi? İnşallah şans eseridir. Bir de bunu denettirmezler bana umarım. 2 tane Salamander Staff aldık. Bir tane de Bes aldık. Bir de artı 6 Impact geldi. Şu an tek elde oynuyorum mecburi. Diğer elle mikrofonu tuttuğum için. O yüzden gösteremiyorum mouse'la. Şu an için güzel gidiyor beyler. Bakalım ilerleyen saatlerde ne gösterir bize belli olmaz. Ama şöyle en az bir 5 tane falan alsak da birazcık mola versek diye düşünüyorum. Bir saatte bize 5 tane atar mı acaba? Hadi bakalım deneyelim. Rahat bırakmıyorlar. Sıkıntı yok. Şöyle şu itemlerimizi şuraya aktaralım. Birazcık mola verelim. Ondan sonra da yan karakterimize geçip birazcık bir şeyler daha farmlarız. Bu arada şöyle 4 tane buz kastık. Bir tane de STR kastık. Sıkıntı yok. Güzel farm attık aslında. Bir saat gibi bir sürede 4 tane buz aldık. Temiz. Ben birazcık mola vereceğim. Bakalım duruma göre devam edebilirim veya uyuyup yarın sabah erken kalkabilirim. Çünkü Arbrian birazcık 56 olmuş durumda şu an. Beyler troll slotuna geldim şimdi. Burada bizim bir giderimiz olmadan farmlayacağız. Nasıl giderimiz olmayacak? Şu şekilde. Mesela 5 tane kesiyorum. Şu an canım ve manam full. Ne giderimiz var? Pot ve mana giderimiz var. Doğru mu? Zaten manayı içinden atıyor bize. Ve içinden 3.5K yani 5 slotta 15K para atıyor. Bu da zaten 5 tane pot demek. Yani pot ve mana giderimiz şu an için yok arkadaşlar burada. Sadece TS ve MS katacağız. Şu an 3 tane TS çıkmış. Ben birazcık takıldım. Birazcık burada farmlayacağım. Şu an rahat bırakmıyorlar çünkü diğer taraflarda ama buraya gelen yok. Burada birazcık farmladıktan sonra başka bir slot bakarız illaki. Beyler troll farmının sonuna geldim. Şöyle göstereyim size, dediğim gibi pot mana masrafımız yok demiştim. 140 tane potumuz vardı. Gördüğünüz gibi 96 tanesi geri üstüme geldi. 700k paramız var. Şöyle şellerimiz çıktı. Bunları kırdıracağız. 19 tane de TS kasmış oldum. Yani 2-2,5 M'e yakın bir para kastım galiba burada. Şurada 4 tane TS'm vardı. Onları da alayım. Şuraya atalım. Ne çıkarttıysak artık. Potlarımızı da atalım. Hadi bakalım birazcık başka slot deneyelim. Var mı yok mu bilmiyorum ama şöyle birazcık arayış içine gireyim ben de. Beyler geldim, bir Stone Golem slotu buldum ama tek slot boş olarak, ama sorun yok, yanında ork var bir tane, en azından gelip rahatsız ederlerse o keser, biz de rahat rahat farm atarız şu an için. Evet biraz normalde RPR'miz gelmedi ama yanlışlıkla ton attım çantayı açarken, o yüzden gelmişken bir RPR yapacağım. Şöyle 600k'lık bir çöpümüz birikmiş. 8 tane TS'miz var. Bir tane de 7 şelimiz çıkmış. Güzel. Tekrardan slota gideceğim şimdi.
Beyler slota giderken Mastodon slotunun boş olduğunu gördüm. Şu an Mastodon'a başladım. Bir bakalım sahibi gelmezse eğer biraz burada farmlarız rahatsız edilene kadar. Beyler şimdi bir ara toplam yapacağım. Şöyle 6 tane busum var, 3 tane besim var, 106 tane Mastodon taşı, 71 tane de TS'miz var. Bir de shell'lerimiz var, onları da kırdırırız. Şimdi bir tane slot bulup tekrardan farma devam edeceğim. Arda'yandan çıktım. Evet beyler geldim şimdi HTC slotunda bir farma başlayacağım. Üstümde de hiç para yok. Bakalım bugün ne kadar kasabileceğiz burada. Evet beyler bir 10 M'lik bir farm yaptık HTB'de. Bayağı yorucuydu. Şunları da satalım. Bankamıza koyalım parayı. En son sattığımla birlikte 11 M para oldu. Şimdi bunu bankaya atalım önce. Evet 38 M nakitimiz var. Ve şu ben şimdi troll'e gitmeyi düşünüyorum. Şunu 200 tane yapmak istiyorum. Yani 130 tane daha farmlayabilirsem bugün 200 tane olur. Buradan 20 M para gelir. Yine 60-70 civarı bir farm yapmış oluruz. O yüzden ben şöyle potum manamı alayım direkt üstüme ve troll slotuna doğru gideyim. Beyler bir ağaç slotu buldum. Şu an boş. Bizi kovana kadar burada biraz farmlayacağız. İnşallah şöyle bir saat falan farmlarız ya, o bile yeter bize. Birazcık MS alsak çara level kasmış oluruz en azından. Evet beyler şu an ilk MS'mizi aldık. 7 tane büyük monster kurulumuz var. Şu an için iyi gidiyor, rahatsız eden yok. Bir tane silahımız yandı, diğeri de yarıya geldi. Hadi devam edelim bakalım. Beyler ilk RPR'mize geldik. Şöyle hemen üstündekileri satıp slota gitmem lazım. Çünkü slot acayip kalabalık. Slot elimizden almasınlar. Güzel 8 tane weapon çıkartmışız. 900K'da paramız var. Bir tane MS'miz var. Hemen slota doğru koşuyorum tekrardan. RPR'mizi de yaptık. Devam edelim. Beyler slota geldim, hemen başladım. Bir tane bus aldım. Şöyle yukarıda da görebilirsiniz. Yine buradan busumuzu almış bulunuyoruz bu saat itibariyle. Devam edelim aynı. Beyler slotta biraz darladılar. Ama bir 8 dakikadır yaklaşık adamla uğraştım. En sonunda kestim ve toğuna düştü muhtemelen. Artık uğraşmaz herhalde. Adam kesebilecek boyuta geldik artık karakterle. Biraz daha dizmemiz lazım ama yapacak bir şey yok. Evet sonunda kovulduk ağaçlardan. Ben de direkt asıl trolle gelmek istiyordum zaten. Şimdi trolle gideceğim. Muhtemelen boşta zaten çift slot troll yaparız. Birazcık TS kasarız boşken. Vallahi helal olsun ya. Adamlar trolü bile darlıyor. Ben anlamadım. Anlam veremiyorum adamlara. 8 tane TS kasabildik ve çok bunalttılar. Kasmayacağım. 200'e kadar kasacaktım ben orada normalde. Hiç kimsenin uğramadığı troll slotuna ne hikmetse biz gidince bir adamlar geliyor ki kesmek imkansız zaten yani. Kesebilene aşk olsun diyorlar ya, o misal. Neyse 40 M nakit paramız oldu. Ben şimdi itemlerimi aktarıp yan karakterime geçeceğim. Biraz da Ardream'da takılalım arkadaşlar. Ondan sonra da yavaş yavaş videomuzun sonuna geliriz herhalde. Çünkü güzel bir farm yaptık. Şöyle bir 2-3 saat daha farm yaparsak bizim için yeterli olacaktır.
Beyler düştük Ardream'a. Şöyle bir bakacağım troll slotları dolu mu boş mu diye. Troller doluysa ya Haunga yaparız ya da Dero yaparız muhtemelen. Şöyle bir 50 dakika daha farmlayıp ondan sonra JR'ye girip farmı sonlandıracağız bugünlük. Beyler Ardream'da bir şey yapamadık. Geldik şimdi JR'ye. JR'mize gireceğiz. İnşallah kazanırız. Ondan sonra da bırakacağız zaten. Bugünlük yeterli bu kadar. Artık yarına. Parti çok sağlam ama Priest'imiz yok. Ben çözemedim, bu serverda galiba Priest yok. Çünkü girdiğim 3 partinin ikisi Priest'siz geçiyor şu an için. Bakalım Deva'ya kadar gideriz ama karşıya bağlı her şey. Şu an ikinci odayı bitirdik. Üçüncü odaya geçeceğiz. Vallahi yattım Deva'nın dibine şu an. İnşallah karşı taraf gelmez, yoksa patates olan ilk ben olurum muhtemelen. Valla adamlar geldi ama vuruş yaptıklarını görmedim, muhtemelen bizde. Bakalım. Hop. Güzel. Bir JR daha kazanmış bulunuyoruz. Bir bakalım neyimiz var bu bölümde. Evet beyler, geldik bölüm sonuna. Bölüm sonunda şöyle bir şey var. 40 M nakitimiz var. Şuradan 79 tane TS, 106 tane Mastodon taşımız, 11 tane Weapon Scroll'umuz, busumuz ve besimiz mevcut. Bunları sağda solda bir yerde görüyorsunuzdur muhtemelen. Ben şunları da gidip bir kırdırayım bu bölümde çıkan her şeyi. Bakalım belki içinden bir tane deko alırız. Üstüme biraz fazla aldım. Sürekli kırdırıp çöpe atacağım muhtemelen. Anca öyle baş edebiliriz çünkü şu an hiçbir şey alamamış bulunuyoruz şu an. Hiçbir şey yaramaz yani bu çıkanlar. Neyse sorun yok. Böylelikle 3. bölümü de bitirmiş bulunuyoruz. Hayırlısıyla 4. bölüme doğru geçiş yapacağız.